Evet arkadaşlar, daha önce de konuştuğumuz üzere bugün sizlere biraz 2. Dünya Savaşı öncesi dönemden bahsedeceğim. 2. Dünya Savaşı öncesi dönemde nasıl bir atmosfer vardı, neler yaşandı, 2. Dünya Savaşı'nı esas tetikleyen noktalar neydi? Evet, hepiniz diyeceksiniz ki Naziler yüzünden, işte Adolf Hitler saplantılı düşünceleri yüzünden bu savaş gerçekleşti. Evet, bu doğru olabilir. Ancak ve ancak bunun biraz da öncesi bir dönem var. Şimdi arkadaşlar 1939'da Almanların işgaliyle başlıyor biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı. Yani 1945'e kadar da sürüyor arkadaşlar, yani kısa bir süre değil. Yani çok uzun bir süre. Ve bu uzun süreyle beraber arkadaşlar maalesef ki 50 milyon, yani rakam o savaşın olduğu dönemlerde belki ülkemizde bile 30 milyon insan var, belki 35 milyon insan var. Düşünün ne kadar büyük bir insan katline neden olmuş bu durum. Bu anlatılabilir düzeyde bir şey değil zannedersem. Herkes bu şekilde düşünüyordur. Yani gerek savaşta ölen 50 milyon insan, gerekse burada Nazilerin Yahudilere yapmış olduğu uygulamalar, yani anlatılabilir düzeyde şeyler değil arkadaşlar bunlar. Umarız kimsenin başına bir daha gelmez. Dünya, insanlık bir daha böyle savaşlarla karşı karşıya gelmek zorunda kalmaz. Şimdi arkadaşlar bildiğimiz üzere Birinci Dünya Savaşı'nda ne oluyordu? Birinci Dünya Savaşı bitiyor, Versay Antlaşması gerçekleşiyor. Versay Antlaşması'ndaki en büyük olay ne? Almanların gerek ekonomik olarak özgürlükleri, gerekse askeri olarak bütün özgürlükleri kısıtlanmış oluyor. Ne bir deniz donanması, ne bir hava kuvvetleri, ne bir kara kuvvetleri, kesinlikle askeri bir güce sahip olmaları önüne geçiliyor. Bununla beraber çok büyük vergi mükelleflikleri var. Yani ödedikleri vergiler inanılmaz. Yani o dönemle ilgili bazı şeyler anlatılır. Bilmem duydunuz mu ama iki tane elma alıp da böyle bir valiz mark verildiği falan söylenir yani. Çok kötü bir durum. İkinci Dünya Savaşı fitilleri aslında biraz daha Birinci Dünya Savaşı ile birlikte atılmış bir durumda. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması belki de kaçınılmaz bir yerde. Neden diyeceksiniz işte buna? Versay Antlaşması'ndaki inanılmaz Almanlara olan yükümlülükler, bu Almanlara olan yükümlülüklerle beraber hem askeri hem ekonomik yükümlülükler. Bir de buna ek olarak 1920'de biliyorsunuz yani büyük buhran oluyor, yani bütün dünyada böyle karışıyor. Özellikle Alman ekonomisi yerle bir oluyor. Bulabilecek iş var, ne para var. Bütün Alman çocukları kendilerini böyle artık ikinci sınıf görmeye başlıyorlar yani bir Fransızlara, bir İngilizlere göre. Bu dönemde de işte oradaki zengin para kazanan insanların genelde Yahudi oluşu ya da yabancı oluşu Almanları çok fazla içermiyor. Şimdi arkadaşlar bu dönemde ne oluyor Versay Antlaşması'nda? En büyük takık olan insanlardan biri Adolf Hitler. Bu Adolf Hitler daha önce başka bir partiden giriyor ama daha doğrusu girdiği partinin isimleri farklı ama lakin en sonunda artık Nasyonel Sosyalizm, hepimizin anlaması için bunları detaylarına girmeden anlatıyorum. Nasyonel Sosyalist Nazi Partisi'ni kurmuş oluyor. Bu kurdukları Nazi Partisi ile beraber bunların ulusal bir propaganda ilerliyorlar.
Bu ulusal propagandada da 1933'te ülkenin başına geçene kadar sürekli sıkıntılar yaşıyorlar. 1933'te Adolf Hitler hükümeti ele geçiriyor. Hükümeti kazanıyor daha doğrusu seçimlerle birlikte. Bu seçimlerden sonrasında arkadaşlar sürekli bir zenginleşme başlıyor Almanya'da. Çünkü Hitler burada ekonominin kuvvetlenmesi gerektiğini biliyor. Ve Versay Antlaşması'ndaki bütün yükümlülüklerin üstüne çıkmaya çalışıyor. Hatta şöyle bir durum da var. Almanya'nın biliyorsunuz ki Birinci Dünya Savaşı'nı başlatmasından mütevellit bu donanmayı kurması yasak. Ama ve lakin bu sefer ne yapıyor Almanya? Normalde askeri birliğe de sahip olamaz ama bu askeri birlik adedini geçiyor. Sonrasında arkadaşlar içerisinde Birleşik Krallık, İngiltere ve Fransa'nın olduğu bir konsorsiyum, yani Strase cephesi diyoruz biz buna. Bu Strase cephesi Almanya'nın donanma, yani hem hava hem kara hem de deniz kuvvetleri kurulmasına karşı çıkıyorlar. Ama arkadaşlar bakın bu savaşın başlamasıyla ilgili en büyük ama belki de en kritik nokta olan şey gerçekleşiyor. İngilizler Strase cephesini bozuyorlar ve bu Strase cephesini bozup Almanlarla İngiltere ordusunun donanmasının %35'i kadar denizaltı hariç donanmaya sahip olabileceğine dair bir anlaşma imzalıyorlar. Strase cephesini bozan İngilizler savaşın aslında, yani daha doğrusu Almanların güçlenmesi için askeri olarak bahsedilen Alman savaş makinesinin oluşumu için belki de ilk adımı orada atmış oluyorlar maalesef. Strase cephesi savaşın belki de ilk ciddi adımı olabilir arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra Adolf Hitler'in şöyle bir düşüncesi var. Üstün Alman ırkı. Üstün Alman ırkı dediğimizde nedir? Aryan ırkı dediğimiz işte Almanların, saf Almanlar. Yani kendisinin çok sarışın olduğu söylenemez Adolf Hitler'in ama işte sarışın, renkli gözlü, işte güçlü, kuvvetli, kaslı, işte boylu insanların üst düzey bir ırk olduğunu her zaman savunmuştur. Bu üst düzeyin birlikte yaşaması gerektiğini düşünüyor Adolf Hitler. Nasıl birlikte? Mesela işte Avusturya Macaristan İmparatorluğu vardı. Biliyorsunuz birinci videomuzda bahsetmiştik işte. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Alman İmparatorluğu. Bunlar aslında birbirinden kesinlikle ayrılamaz iki ülke yani. Türkiye ve Azerbaycan gibi düşünebilirsiniz yani. Hatta daha bile yakın olabilirler yani. Aynı akrabalar onlar. Şimdi baktığımız zaman Adolf Hitler diyor ki Almanca konuşan her ulus birlikte olmalıdır. Aynı çatı altında yaşamalıdır. Adolf Hitler ilk olarak 12 Mart 1938'de Avusturya'yı Alman İmparatorluğu'nun Alman topraklarına bağlıyor. Sonrasında da Çekoslovakya'nın Sudet bölgesi. Bu Çekoslovakya'nın Sudet bölgesinde %50'si de Almanca konuşan bir ırk var. Sonrasında bunu alıyor. Yani dünyada böyle bir bununla ilgili bir korku var, bir çekince var ama burada İngiliz Başbakanı Chamberlain'in kafasında şu var. Birinci Dünya Savaşı çok kötüydü. Hepimiz bunu yaşadık. Savaş çıkmasında ne olursa olsun. Hatta bu Richard Chamberlain Çekoslovakya ile ilgili Adolf Hitler'le görüştükten sonra da arkadaşlar geldiğinde ülkesinde böyle alkışlarla savaşı önlemiş kişi gibi görülüyor. Yani sanki böyle savaş çıkmayacakmış gibi, böyle sanki dünya barışını sağlamış gibi havalara falan bürünüyor yani böyle. Ama aslında Adolf Hitler'in düşünceleri bunlar değil. Adolf Hitler 12 Mart 1938'de Avusturya, sonrasında Çekoslovakya'nın Sudet bölgesi, sonrasında da 29 Eylül 1938'de Çekoslovakya'nın tamamını ilhak ederek arkadaşlar maalesef ki artık savaşın son noktalarına doğru böyle milim milim ilerletiyor savaşı. Burada neyden bahsediyoruz arkadaşlar? Almanca konuşan uluslar birlikte yaşamalı. Evet, böyle bir düşünce olabilir, böyle bir nokta olabilir. Ama böyle bir adımlar atılıyorken de bu ülkelere güvence veren İngiltere'ler ya da işte Ruslar, kimse sesini çıkarmıyor. Ve Hitler bütün dünyanın gözüne soka soka bu şeyleri ilhak ediyor ve topraklarına bağlıyor. Şimdi ne dedik arkadaşlar? 29 Eylül 1938'de Sudet bölgesi alınmıştı. Ondan 6 ay sonra da bütün Çekoslovakya'yı bağlamıştı Alman İmparatorluğu'na. Şimdi artık savaşın başlamasına çok az kaldı. Ne dedik? 29 Eylül 1938, sonra Mart 1939'a doğru geliyoruz. Şimdi arkadaşlar esas savaşın, Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması ne demiştik? Franz Ferdinand'ın öldürülmesi, suikasti. Bunda da ana nokta şuradan geliyor. Hitler hiçbir zaman için Polonya gibi küçük bir ülkede ülke için savaş çıkarılacağını, bütün dünyanın İngilizleri ve Fransızları onların üzerine geleceğine inanmıyor. Bundan mütevellit de kendi artık gücüne inandığı için, çünkü günün sonunda evet Stasi Anlaşması bölündü, bozuldu, işte %35'li kadar İngiltere donanmasının donanmaya sahip olabilir gibi şeylere kabul edildi ama Hitler bunun hiçbirine uymadı ki. Belki İngiltere'den fazla bir donanması, belki fazla bir denizaltısı var zaten ya da daha fazla bir onlara güvencesini verdiği askeri kara kuvvetlerinin çok daha fazlası vardı belki de elinde. Bundan mütevellit de kendine evet güveniyor ama ana güvendiği şey şu Hitler'in. Ben Polonya'dan belli bir toprak alsam da bununla ilgili bir savaş çıkarılacağına inanmıyor. Ve hatta şunu bile yapıyor. Gidip Danzig bölgesi var. Bu Danzig bölgesi aslında çok büyük bir bölge değil ama Almanlar için önemli bir bölge psikolojik açıdan. Bu Danzig bölgesine giriyormuş havasıyla Polonya'ya artık resmen ilhaka başlıyor. 1 Eylül 1939 günü. Bununla beraber arkadaşlar 1 Eylül 1939 günü Polonya'ya girmesiyle beraber 3 Eylül 1939 gününde de İngiltere, onu takip eden 4 Eylül'de de Fransa resmen Almanya'ya savaş ilanında bulunuyorlar arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey daha var. Savaş ilanında bulunuyorlar ama o kadar hızlı bir aksiyon almaları çok zor. Burada çünkü ne var? Burada Almanya var, burada Polonya var ve burada da SSCB dediğimiz Büyük Rus İmparatorluğu var yani. Burada tabii ne oluyor? Bu sefer girmesiyle beraber Stalin bu açığı bırakmıyor. Hemen akabinde 17 Eylül 1939'da Polonya'ya sefer başlatıyor. Şu şekilde bir alan olarak düşündüğümüzde Polonya'yı.
Burada Polonya'nın burasına kadar Almanlar, buraya kadar da SSCB almış oluyor. Ve bu sayede de maalesef ki İngilizler daha gelmeden Polonya'yı koruma gibi bir şey ortaya çıkmadan yarısı Ruslara, yarısı Almanlara kalıyor. Hatta bu süreçte Ruslar Finlandiya'ya kadar da alıyorlar yani. Polonya'nın yarısını alıyorlar, sonra Litvanya, Letonya gibi ülkeleri de kendilerine bağlıyorlar ve aslında savaşmazlık anlaşmalarının olduğu ve güvencesi olan Finlandiya'yı bile kendi topraklarına katıyorlar yani. Bu süreçle beraber resmen ve fiilen savaş başlamış oluyor. Arkadaşlar yani bu savaşın başlamadan önceki dönemden biraz bahsetmemiz gerekirse teknik açı bu. Teknik açıdan çıktığımız zaman, temel açıya baktığımızda Birinci Dünya Savaşı'nın ana noktası ne dedik? Güç savaşları evet, ekonomi savaşları evet. Ama ana noktası ne dedik? 20. yüzyılın petrolü. En büyük, yani petrolden daha büyük bir cevherden bahsedemeyiz herhalde 20. yüzyıl için. Ne dedik? Birinci Dünya Savaşı ana nedeni bizce petrol. İkinci Dünya Savaşı'nın ana nedeni de ne? Gurur kırıklığı. Şimdi buradan neye bağlayacağız? Biraz bu konuyla ilgili sizlerle paylaşımda bulunmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, Versay Antlaşması ile beraber bütün Almanların onuru ve gururu kırıldı. Hatta Versay Antlaşması olmadan önce Almanya yenildiğini kabul ettiği zaman Adolf Hitler'in gözleri kör oluyor, biliyor musunuz? Yaklaşık bir 6 ila 8 ay kadar Adolf Hitler'in, ya uzun bir dönem diyeyim size, tam tarih vermeyeyim, uzun bir dönem gözleri stresten kör oluyor. Ve sonrasında tekrardan açılıyor ve açıldığında şu şekilde bir mantıkla açıyor. Ben ülkemi kurtarmalıyım. Ben ülkemin başına geçmeliyim ve ben bunun için tekrardan dünyaya geldim. Yani düşünün yani. Ve bunu bütün Almanlar hissediyor arkadaşlar. Yani manava gidip de bir bavul para verip de iki tane elma aldığınızı düşünsenize yani. Bütün İngilizlerin sizle alay ettiğini, Fransızların, o ülkenizde yaşayan Yahudilerin, yani çok kötü bir şey arkadaşlar. Şu anki günümüzle bunu karşılaştırdığımız zaman belki de Filistin'le bunu ölçüştürebilirsiniz yani Filistin halkının yaşadıklarıyla. Yani Almanlar, evet savaşı yaptı Almanlar. Tabii ki bunu tasvip etmiyoruz. Kesinlikle de savunmuyoruz bunu. Ama ve lakin insan oğlunun gururunu kıracak şekilde hareket etmek hiçbir zaman için insanlığın hiçbir noktasına sığmaz ve sonunda böyle patlamalara neden olur. Yani Almanlar yıllarca çekti ve sonunda İkinci Dünya Savaşı'nın nedeni ne oldu arkadaşlar? Milliyetçi akım, yani ne milliyetçi akımı? Üstün Alman ırkı politikası. Bu üstün Alman politikasıyla beraber ne dedik arkadaşlar? Ezilmişlik psikolojisi. Çünkü Almanlara gerçekten çok kötü yaptırımlarda bulundu Versay Antlaşması. Ve bu Versay Antlaşması'na misilleme olarak İkinci Dünya Savaşı'nda da, hatta çok gariptir yani Fransa'nın bu teslim olduğu zaman falan aynı vagonu getirmiştir. Versay Antlaşması'nı Birinci Dünya Savaşı'nda Almanların imzaladığı, yani o yıkıcı Versay Antlaşması'nı imzaladıkları vagonun aynısında bu sefer Fransızlara o imza attırılmıştır. Yani açıkçası yani bir gidip görmenizi isterim. Ben şahsen böyle bir şansa nail olmuş bir kardeşinizim. Gittim Auschwitz, Birkenau, Nazi kamplarını gezdim. Anlatılır gibi değil arkadaşlar. Yani umarım bir daha dünya böyle şeylerle karşı karşıya Kalmasın. Bir dahaki videomuzda da neyden bahsediyoruz artık? Kötü olaylardan bahsettik. Birinci Dünya Savaşı'nın öncesi dönemdeki yaşananlar, İkinci Dünya Savaşı öncesindeki yaşanan sıkıntılar. Şimdi ise arkadaşlar 3. Dünya Savaşı öncesi dönemden bahsedeceğiz. Bunda o kadar üzücü olmayacak. Çünkü neden? Çünkü daha henüz çıkmamış. Umarız da çıkmaz tabii ki. Bundan biraz bahsedeceğiz. Herkese sevgiler, saygılar.